Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Hayır da yani. Ne
Çekim bin dört yüz elli üç. <laughs> Bir türlü başlayamadık, farkında mısın?
Sayende.
<laughs> Evet.
Çok enerjik maşallah.
Ko- <laughs> Konumuz neydi?
Neyse, Ozan'ı bırakalım. Videomuza hoş geldiniz. Hmm, konumuz çekme karavanımızı neden satıyoruz?
Evet.
Neden satıyoruz?
Çok soru geliyor çünkü artık biz de böyle detaylı bir şekilde <laughs> anlatalım istedik size.
Hayır, ben çekme karavanımızı satmamızın tek bir nedeni var. Çok fazla yer değiştirmemiz. Yani gittiğimiz yerde bir haftadan fazla kalmayı tercih etmiyoruz. Bu da biraz yorucu oluyor. Yani gittiğimiz yerde iki hafta, bir ay, üç hafta falan kalsak bence hiç yorucu olmaz.
Evet.
Çünkü çekme karavanla seyahat etmek Ozan'ın daha çok hoşuna gidiyor. Arkasında böyle bir römorkun gelmesi onun için çok güzel. Ya ben de seviyorum. Ama de-, genişliği açısından, daha ferah kullanımı açısından, ama dediğim gibi çok fazla yer değiştirirken çekme karavanla bir tık hani o yorucu olabiliyor. Ne bileyim yani bir şeyler oluyor. <laughs> Yani hani çok sık sık yer değiştiremiyorsun. Hani neticede belli bir şey var yani motokaravanla e, yer bulmak, hızlı hareket etmek daha mümkün. Bu yüzden aslında biz karavanımızı satıyoruz. Yoksa çekme karavanla ilgili bir problem, bir problemimiz, bir pişmanlığımız hiç yok. Konuşamadım. Bir pişmanlığımız hiç yok <laughs> yani. Sadece bizim amacımız çok fazla yer gezmek, daha fazla yer görmek. Bunu da motokaravanla daha iyi yapabileceğimizi düşündüğümüz için böyle bir karar verdik. Yoksa karavanımızla ilgili herhangi bir sorunumuz, herhangi bir pişmanlığımız benim yok. Senin var mı?
Yok, bende de yok.
Yani karavanımızı satmayı düşünmemiz tamamen bu yüzden.
Başka hiçbir nedeni yok. <laughs>
Ya bir de yurt dışına çıkmayı düşünüyoruz. Yani yurt dışında hareket ederken daha hızlı hareket edebiliriz. Bir de şöyle bir şey var. Yani çift arabayla gidiyor olacağız. Yani bir araba bir de römork olursa peşimize, yani çekme karavan olursa arabamız arızalandığında bu sefer iki tane çekici çağırmamız gerekecek.
Evet. Yani evet. Mantıklı.
Yani her şey iki katına çıkmış olacak. O yüzden hani en azından motokaravanla çıkarsak sadece motokaravanı atıyorum çektirip tamirciye götürebiliriz. Ama diğer türlü hem motokaravana hem şey hem çekme karavana hem de normal aracı bir çekici çağırıp çektirmemiz gerekecek. Yani bunları da düşünüyoruz hani.
En, ama Ozan en kötülerini düşünüyor. <laughs>
Ya tabii evet. Bunlar en kötü senaryolar. Yani tabii düzgün sıfır bir arabanız varsa bunlar çok da bir problem değil tabii ki.
Yani.
Yani gözünüz kapalı direkt gidebilirsiniz ama bizim arabamız hem eski olduğu için hem de yani sıfıra yakın bir araç alamadığımız için bu şeyi tercih ettik. Bence güzel olur ama bilmiyorum, bakacağız.
Yok, güzel olur. Zaten çekme karavanla devam etmek için arabamızı bir noktada değiştirmemiz gerekecekti.
Evet.
E, baktığımızda fiyatlara, şeylere, yani karavanı çekmek için pick-up tarzı bir araç almamız lazım ki ben de o tarz bir araba istiyordum.
Kesinlikle.
Ama onların maliyetleri ortada
Yani düzgün bir araba alalım, kilometresi düşük olsun vesaire derseniz en az sekiz yüz dokuz yüz bin liraya gözden çıkarmanız gerekiyor.
ki bence daha da fazla yani o.
Ve e, yani hani bu fiyatlara çıkmayayım derseniz de alacağınız arabalar iki bin beş iki bin altı model oluyor ve çok fazla arıza çıkarmaya başlıyorlar. Ve hor kullanılmış oluyor araçlar. Yani bir sürü araç inceledik ve hiç düzgün bir şey bulamadık biz. Ondan sonra zaten hani motokaravana geçmeye karar verdik.
Yani.
Şimdi Peugeot Boxer aldık bir tane iki bin on beş model. E, on beş metreküp. Onu yapıp hani daha hızlı, daha yeni, daha genç bir arabayla yola çıkacağız.
Ya tabii bizim diğer arabamız iki bin model.
iki bin modeldi.
Bir on beş sene gençleştirdik. <laughs>
Evet, bir on beş sene gençleşti aracımız.
Ama işte burada çekme karavanımızdan vazgeçmemiz gerekiyor. Çünkü hem pick-up alıp hem yine bu karavanla devam edemiyoruz. Çünkü o zaman biraz kendimizi zorlamamız gerekiyordu.
Evet.
Ama aracımızı satıp neydi?
Aracı satıp, karavanımızı satıp tekrardan içerisini
Hayır, aldığımız araba neydi?
Peugeot Boxer.
Heh, arabamızı satıp onu almaya imkanımız yetti. Yani zar zor da olsa.
Evet.
Şimdi bunu satıp da içini yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Daha hani bizim için kolay, daha borçsuz mu diyeyim yani bir tık daha rahat bir şey olacak yani.
Tabii daha rahat olacak. Yani bunu sattığımızda motokaravan için rahat bir şekilde yapabiliyor olacağız.
İnşallah. <laughs>
Evet, yani her şey şu an karavanımızın, e, düzgün bir alıcısının gelip işte hani düzgün de bir insana teslim etmek istiyoruz.
Evet yani güzel. Bundan sonraki
Çünkü yani buna bakabilecek iyi bir insan olursa gerçekten çok mutlu oluruz. Hani
bizim ilk karavanımız neticede.
evet ve gerçekten az bulunan bir model. Retro diye geçiyor çünkü ve Yani kullanım açısından oldukça rahat ve ferah. Diğer karavanlara göre de çok ferah. Çünkü içerisinde ranza yok.
Evet.
Biz ranzayı iptal ettirip yan tarafına bir masa koyduk. Hani o şekilde daha kullanışlı oldu ve içinde oturduğunuz zaman gerçekten daralmıyorsunuz yani.
İçi geniş bence de ya. Diğer gördüğümüz çekme karavanlara göre de içi ferah, güzel, kullanışlı bir caravan.
Evet.
Hani bizim karavanımız diye <laughs> söylemiyorum ama güzel yani, geldiğinizde de görebilirsiniz zaten. Hani ferah bir caravan yani, alacak kişiler ya da bilmiyorum hangi noktada satılacak ama hani güzel ferah bir caravan, kullanışlı, rahat
Tabii ki. Yani gelmeden önce bir atıyorum ranzalı bir modele bakıp sonra tekrardan gelip bizim karavanın içine girdiğiniz zaman o ferahlığı gerçekten hissediyorsunuz.
olabilir aynen. Bunu da deneyimleyebilirsiniz.
Evet.
Böyle videodaki şey, amacımız yani karavanımızla ilgili bir problemimiz yok.
Amacımız buydu.
Üzülerek de hatta biraz bu tercihi yaptık ama şartlar bizi bu noktaya getirdi.
Evet.
Ya günün birinde belki yine bir çekme karavanımız olabilir yani.
Çekme karavanı tabii ki. Yani ilerleyen zamanlarda bir altı metre,
Bu belirsiz. Yani altı metre konusunda hiç öyle o kadar büyük olacağını düşünmüyorum ama böyle güzel tatlı bir caravan düşünülebilir.
sekiz metre yok.
Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Söylemek istediğin senin başka bir şey var mı?
Yok başka bir şey.
Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.
What's going on?
Hoşça kalın.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want.